Merhaba, Alternatif Bilişim TV'de Cesur Yeni Medya programındasınız. Bu programda size farklı bir şeyden bahsedeceğiz. Belki de hayatınıza farklı bir perspektif sunacağız. Zumbara, duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum ama bir şekilde duyduğunuzu düşünüyorum. Çok güzel bir proje. Zumbara'yı anlatacak Ayşegül Güzel, hem kurucusu hem de stratejisti. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Zumbara ne? Zaman kumbarası diye kendilerini tabir ediyorlar. Çok da güzel şeyler de yapıyorlar. Neler yapıyorlar? Ayşegül anlatsın biraz. Ben de aralarda takviye ederim.
Tamam, süper. Zumbara'nın ne olduğunu anlatayım ki bazen zor oluyor bizim için de. Zaman kumbarası, para yerine zamanın kullanıldığı bir paylaşım platformu aslında. Şöyle çalışıyor. Ben senden 2 saatlik iletişimle ilgili danışmanlık alıyorum. Karşılığında sana 2 saat ödüyorum. Sen bu 2 saatini zaman kumbaranın içerisine atıyorsun. Daha sonra bunun 1 saatiyle Zumbara'daki topluluktan, Ebru'dan kukla yapım teknikleri alıyorsun. Diğer 1 saatiyle Ahmet gelip senin avizelerini takmanda sana yardım ediyor gibi bir sistem. Zumbara.com üzerinden işliyor.
Zumbara.com internet sitesinin adresi zaten aşağıda yazıyoruz biliyorsunuz videoların altına.
Aynen. Zumbara.com bir araç aslında. İnsanlar Zumbara.com'a üye oluyorlar. Şu an davetiye usulü işliyor ama bir form doldurarak da o formu biz onaylıyoruz. Sorulara baktık, cevaplara baktıktan sonra. Formu doldurduktan sonra insanlar profillerini oluşturuyorlar. Almak ve vermek istedikleri servislerini giriyorlar. Ve tamamen süreç başlıyor aslında. Alabilecekleri veya verebilecekleri servisleri buluyorlar. Bir araya geliyorlar online'da veya offline'da servis değişimlerini yapıyorlar, paylaşımları gerçekleştiriyorlar, zamanlarını ödüyorlar, zaman kazanıyorlar gibi bir sistem.
Aslında hani böyle ilkokulda falan ya da ortaokuldaydı galiba, tam hatırlamıyorum. Bayağı oldu o eğitimleri alalı. Hani değişimin olduğu bir dönem vardı hepimizin hayatı okuduğu şeyler. İşte elmasını verirdi birileri de onun karşılığında et alırdı, başka şeyler olurdu. Şimdi zaman nakitlerin vücuda bürünmüş hali galiba biraz Zumbara.
Hatta zaman nakitten de değerlidir aslında biraz.
Değil mi? Evet, doğru, sloganınız oydu. Zaman nakitten de değerlidir. Kesinlikle, hele ki şu zamanda. Niye Zumbara'yı alternatifbilişim.tv'ye aldık? Şundan kaynaklı. Online'da ve offline'da birçok kişi bir araya gelebiliyor. Ama herhalde bunun altyapısını sağlayan bir sistem var ve galiba dünyada da ilk örneklerden.
Zumbara.com dediğin gibi aslında Zaman Bankası sistemini kullanıyor. Dünyada 33 ülkede uygulanıyor Zaman Bankası sistemi. Alternatif ekonomilerin arasında bir örnek aslında Zaman Bankası. Ancak Zumbara'nın yaptığı biraz Zaman Bankası 2.0'ı yaratmak. Yani sosyal network'ün o bütün güzel ve güçlü yönlerini Zaman Bankası'nı çok daha fazla insanın ulaşabilirliğine açmak ve insanların kendi aralarında biraz o eşler arası sistemi, o topluluk oluşturma sistemini kolaylaştırmak için bir araç olarak Kurgularken tamamen Web 2.0 özelliklerini kullanmak aslında. Ve evet, bu anlamda dünyadaki zaman bankaları arasında bir ilk ve çok iyi ilişkiler içerisindeyiz dünyadaki zaman bankalarıyla da.
Mesela bunlar ne gibi alternatifler sağlıyor? İnsanlar için nasıl avantajlar sağlıyor? Yani Zumbara sistemini biraz daha konuşalım bence. Çünkü çok güzel bir sistem. Herkesin farklı farklı yetenekleri var. Belki sizin de farklı farklı yetenekleriniz var ve almak istediğiniz şeyler var. Ama gerçekten her şeyin paraya tahvil edildiği, işte ufacık bir Twitter hesabı açmanın bile eğer karşı taraf bilmiyorsa binlerle hani ödettirildiği bir dönemden geçiyoruz. Her şey paraya tahvil ediliyor. Buna karşın siz çok güzel bir felsefe oluşturuyorsunuz ve buradan yürüyorsunuz. Hem bu felsefeyi biraz açalım hem de daha sonrasında interneti nasıl kullanıyorsunuz, sosyal medya platformları nasıl kullanıyorsunuz, bu insanlar bakımından neleri kolaylaştırıyor, onları da konuşalım. Ama öncelikle hani neden böyle bir şey? Yanılmıyorsam 10.000 kişi var demiştiniz çekime geçmeden önce, 10.000 kişi değişim yapıyor. Nasıl buraya geldi biraz onları da konuşalım. Çünkü hepimiz için alternatif özlemleri var.
Aynen, aslında Zumbara'da 10 binden fazla üyeye ulaştık şu an. Bizi bir araya getiren şey belki o inandığımız yeni bir dünya özlemi ve yeni bir değer sistemi aslında. Zumbara'da yapmaya çalıştığımız şey sağlıklı topluluklar oluşturmak ve değer sistemimizi farklılaştıran şey ise öncelikle paradan daha değerli şeyler var ve belki de sahip olduğumuz tek şey zaman diyoruz. Ve farklılıklarımızın kesinlikle bizi birbirimizi zenginleştirdiğine inanıyoruz. Ve o sağlıklı topluluklar derken bulunduğumuz topluluk içerisinde nasıl kendi kendimize yeten topluluklar oluşturabileceğimizin bir deneyi aslında Zumbara. Ve tamamen yeni ilişki modelleri, farklı ilişki modelleri oluşturmak. Yani en değerli varlığımızı, zamanımızı paylaşmak demek ve bunu paylaşırken yapmayı sevdiğimiz şeyi başkası için yapmak demek aslında verdikçe zenginleşmek. Aldıkça değil, sadece verdikçe de zenginleşmek demek. Bu anlamda felsefesi çok güzel geliyor kulağa ama gerçekten bir paylaşımda bulunulunca gerçekten ne demek istenildiği <laughs> anlanıyor. Benim hiçbir servis değişimim, hiçbir paylaşımım bir saat olarak planlanan hiçbiri bir saatte bitmedi. En az 5 saat sürdü. Çok yakın arkadaşlarım var Zumbara'dan.
5 saat, 1 saat falan derken.
Çünkü farklı bir hayat tasavvuru aslında. Ve evet, insanları internetin o umut veren, o internetin daha sosyal gücünü kullanarak insanların bir araya gelmesi sağlanıyor. İnterneti çok sık kullanıyoruz. Sosyal medyayı çok sık kullanıyoruz. Zumbara.com çok önemli bir araç bizim için. Zumbara.com'un içerisinde de aslında bütün diğer işte Facebook, Twitter gibi birçok farklı platformun da bağlantısı var dışarıya yayılması için.
Evet.
Ama aynı zamanda Facebook'u çok aktif kullanıyoruz. Zumbara dünyasında olan bütün zenginlikler Facebook'ta da gözüküyor. Twitter'da neredeyse reel eş zamanlı Zumbara'nın içerisinde neler olduğunu öğrenebiliyor insanlar. YouTube kanalımız var.
Bir blogumuz var. Yani gerçekten sosyal medya bizim insanlara hikayemizi anlatabilmemiz, neler oluyor, Zumbara ne düşünüyor, biz neler yapmaya çalışıyoruz ve insanların da bu hikayeyi oluşturmada, diğer insanlara ilham vermede bizimle birlikte yer almaları için, bize destek olmaları için kullanıyoruz aslında. Sosyal medya tamamen bu amaçla kullanılıyor.
Hı hı. Ama söylediğiniz gibi hani çok önemli. Hem eş zamanlı hem insanların her yerden ulaşabileceği bir sistem yaratıyorsunuz. Bu sistemden biraz bahsedebilir misiniz? Diyelim ki yani İstanbul'dayız biz ama eminim ki İzmir'de, Ankara'da da Zumbara toplulukları vardır. Belki de dünyanın öteki ucunda da vardır Zumbara toplulukları. Zaten zaman bankaları var dünya üzerinde. İnsanları nasıl bir araya getirebiliyorsunuz? Hani o arkada dönen sistem nasıl? Çünkü zor bir iş. 10.000 tane insandan bahsediyoruz. 10.000 farklı alandan bahsediyoruz. Bütün bunları nasıl yönetebiliyorsunuz? Zor iş. <laughs> Gerçekten zor iş yani.
Evet. <laughs> Aslında Zumbara'nın özellikle yönetmeye çalıştığı şey, yani basitleştirmeye veya kolaylaştırmaya çalıştığı şey insanların birebir servis değişimleri. Ancak bu birebir olmak zorunda da değil. Birden çoklu paylaşımlar da olabiliyor. Ben bugün inovasyon metodolojisi anlatmak istiyorsam yalnızca size değil 15 kişiye birden de anlatabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani insanlar bütün o database'in içerisinde kendi ilgi alanlarıyla bağlantılı olan şeyi bulabiliyorlar. Düzenli matching sistemleri, yani ilgi alanı ortak insanları birleştirmek, eşleştirmek isteği çok önemli bizim için.
Eşleştiriyorsunuz.
Bunu hemen her yerde kullanıyoruz. Bir servis yarattığınızda bak bunu yarattın, bunlar da ilgini çekebilir. Bir servise baktığınızda bak buna bakıyormuşsun, bunlar da ilgini çekebilir. Düzenli mailing'de bunlar da senin ilgini çekebilir. Facebook Connect'le bağlanıyorsanız bak bu arkadaşların hali hazırda içerideymiş, o zaman onları da izliyor ol gibi aslında hani birçok aracı kullanmanın dışında offline'da da yani nasıl bir araya geliyoruz?
Hı hı.
Bunun da dışına taşıyor aslında. Biz şu an İstanbul'da bir topluluğuz ama Zumbara İzmir topluluğu kendi kendine oluşuyor. Yani şu an her hafta İzmir'dekiler toplanıyorlar.
Hı hı.
Yani biz hayretle izliyoruz.
<laughs> Ne güzel.
Ankara'dakiler hemen her hafta toplanıyorlar. Eskişehir'den, Bursa'dan, Adana'dan, Bodrum'dan, Fethiye'den bir dolu insan biz de burada kendi topluluğumuzu kurmak istiyoruz diyor ve biz onlara burada yaptıklarımızı anlatıyoruz. Onlar bize yeni ilhamlar veriyorlar. Ve bu hareket gerçekten başladı ve büyümeye devam ediyor.
Böyle yayılıyor. Çok güzel. Zumbara'yı kısaca konuştuk. Yani mutlaka girin, inceleyin. Hatta eminim herkesin anlatacağı bir şeyler vardır. Bir şekilde katkıda sunun. Ben üye miyim? Değilim. <laughs> Ama benim de yakından takip ettiğim, ya evet aslında ben de şunu yapabilirim dediğim, insanda ilhamı da tetikleyen bir yanı var. Çünkü bahsettiğiniz gibi hani avize tamir etmekten ne bileyim ya bu masanın da örtüsü aslında şöyle olsa güzelmişe kadar hani fikirlerin bulunabileceği, aslında bize o dayatılan işte ne bileyim bilgisayar eğitimi vardır ya, bunların dershaneleri vardır, dil dershaneleri vardır. Bütün bunların dışında da bir eğitim alanı sunuyor. Bu bakımdan da çok önemli. Teşekkür ederiz Ayşegül.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.